Bu hiç normal bir durum değil. Böyle olmaz.
Hocam normal olmayan arkadaş. Ben gayet iyi tuttum kendimi.
Ya tuttuğu mutlu yok hocam, yalan söylüyor. İşi gücü bana sataşmak, bulaşmak. Biliyorsunuz siz de bunu. Annem de söylemiştir zaten.
Ya anan da baban da bütün sülalen de benden uzak dursun kardeşim.
Bak ne kadar üzüldük sen böyle dedin diye şimdi.
Yeter. Kendinize gelin çocuklar. Ben karşınızdayken bile birbirinize sataşmadan duramıyorsunuz ya. Madem siz bir türlü yan yana durmayı bile beceremiyorsunuz, o zaman bunu yapmaya ben sizi mecbur bırakacağım. Belki aklınız başınıza gelir.
Nasıl yani hocam?
Okul çıkışında kalıp beraber malzeme odasını temizleyeceksiniz.
Ha yok hocam yok. Ben hiç alışık değilim böyle şeylere. Bu yapsın. Bana ödev ödev verin.
Hocam bununla yapacağımı ben tek yaparım orayı. Üstüne sınıfları da temizlerim. Uyar mı size?
Uyumaz Ömer. Beraber yapacaksınız. Ve eğer yaparken kavga ederseniz, emin olun birlikte daha çok vakit geçireceğiniz başka bir cezaya kalacaksınız. Seçim sizin.
Aa, niye yan yana ki bunlar şimdi? Sarp?
Hayırdır, niye geldiniz?
Biz yönetim kurulu için bir imza gerekiyormuş da onun için geldik. Sen neden çıktın müdürün odasından çocukla?
Bir şey yok ya. Ömercik'le derste biraz gerildik de. Müdür de bize ceza verdi. Çıkışta malzeme odası temizleyecekmişiz.
Allah Allah. Ben bu adamı tembihliyorum bunları yan yana getirme diye. Şu yaptığına bak ya. Kafayı mı yemiş bu adam?
Ondan daha önemlisi siz hala kavga mı ediyorsunuz Ömer'le?
Al işte Ahmet bak. Bize parayı getirdiğinde ben bir daha kavga etmeyeceğim falan deyip duruyordu ya. Ne güzel tutmuş sözünü değil mi?
Şu para olayı nedir ya?
Annem biraz fazla film izliyor oğlum. Asiye'ye al bu parayı şehri terk et demiş de onu söylüyor.
Güzel sahneymiş yalnız. Terk ettin mi bari? Şimdi anlatsanıza şu olayı baştan ya. Ne? Ne olmuş?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.